Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında kısa bir belge okuyacağız arkadaşlar. Belgemiz Erenköy İnas Sultanisi diye geçen ve bugünlerde Erenköy Kız Lisesi diye bilinen İstanbul'da bir lisenin sergide bir sergisinde yazılan hatıra notlarından ibaret. Bu belgeyi arkadaşlar İstanbul Büyükşehir'in elektronik ortamdaki arşivinden temin ettik. Sizler de oraya girerek bu ve benzeri birçok belgeyi görebilirsiniz. Bu cihetle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu kültür hizmetinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Hemen arkadaşlar okuyalım. Hu ya da hüve geçiyor burası. Milletimin, şurası nazarnun, milletimin genç kızlarının, evet genç kızlarının sergide gördüğüm, gördüğüm asarı tarakki, şurası ra gibi V arkadaşlar, vav harfi ve yani tarakki ve istidatları beni memleketimde yükselen, evet yükseleni biraz farklı yazmış. Yükselen şurada bitişik olması gerekiyordu. Yükselen bir terane-i eid. Terane name demek, şarkı demek, eid bayram, yani bir bayram şarkısı kadar mesut etti. İmza burada muallime var. İsmi okunmuyor gördüğünüz gibi. Bizler nasıl ki günlük hayatımızda imzamızı atarken direktmen ismimizi yazmıyorsak ekseriyetle, o zaman da öyleydi. Böyle karışık imzalar atılabiliyordu. Mühim değil. Muallime imza diye okuyoruz. Evet. Hızlı okuyalım. Hu, milletimin genç kızlarının sergide gördüğüm asarı tarakki ve istidatları beni memleketimde yükselen bir terane-i id kadar mesut etti. Muallime imza. Arkadaşlar YouTube'da Zafer Şık kanalımızı takip edenler bu belgeleri nereden temin edebilirler? Ekseriyetle eğer Facebook kullanıyorsanız Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat sayfamızda ben bu belgelerin kısmı, kısmı ekserisini, büyük çoğunluğunu paylaşıyorum. Orada görebilirler. Bununla birlikte eğer akıllı cep telefonu kullanıyorsanız Android'de, Google Play'de, Play Store'da Osmanlıca eğitim yazarak ilgili uygulamamızı indirebilir ve sıfırdan başlayarak ileri seviyeye kadar Osmanlıca'ya dair bilgileri bulabilirsiniz. Uygulamamızı indirebilirsiniz. Bu dersimiz bu kadardı. Kısa bir dersti. Teşekkür ediyorum.